Selam arkadaşlar, bugün sizlere Apple kullanıcıları için ufak bir tüyodan bahsedeceğim. Mesela web sitelerine giriyorsunuz, sürekli böyle içinde gezip istediğiniz haberi arıyorsunuz ve bunlara tek tek ulaşmaya çalışıyorsunuz. İsterseniz bunların kısa yolunu masa üstüne atayabilirsiniz. Nasıl yapacağız derseniz, örneğin bu bizim kendi sitemiz satinalsam.com. Burada herhangi bir haberi sık sık okuyoruz ya da herhangi bir sayfaya sık sık giriyoruz. Bu sayfayı seçiyoruz. Yukarıdaki paylaşmaya basıyoruz. Buraya dokunuyoruz. Bakın arkadaşlar, ana ekrana ekle var. Ana ekrana ekle diyoruz. İsterseniz farklı bir isim verebilirsiniz. Örnek vereyim, X bir forumun bir sayfasına giriyorsunuz ve sürekli orada duruyorsunuz. Bunu ayarladınız. Web uygulaması olarak aç diyebilirsiniz ya da direkt tarayıcıdan aç diyebilirsiniz. Web uygulaması olarak aç daha kullanışlı. Ekle diyoruz. Bakın buraya geldi. Artık tek tek web tarayıcıdan buraya girmemize gerek yok. Direkt olarak bastığımızda bizi o sayfaya yönlendirecek. Özellikle forumlarda belli sayfaları takip ediyorsanız bu size çok büyük kolaylık sağlayacaktır. Ya da belli sitelerin, örneğin teknoloji sayfalarını sadece takip ediyorsunuz. Direkt olarak böyle kısayol oluşturursunuz ve böyle web uygulaması gibi karşınıza çıkar. İsterseniz bunu tarayıcıdan açacak şekilde de ayarlayabilirsiniz. Bu kadar basitti. Söylediğim gibi geliyorsunuz web sitesine. İstediğiniz bir sayfayı seçiyorsunuz. Örneğin sayfayı seçtik, paylaşmaya bastık. Buradan genişlettik. Ana ekrana ekle dedik. Web sayfası yapmayalım. Bunu ekle dedik. Bakın buraya geldi. Artık buraya bastığımızda internet tarayıcısından gidecektir. İkisi arasındaki fark bu arkadaşlar. Bu web görünümü, bu da internet tarayıcısı. Bu kısayolu kullanarak daha kısa sürelerde istediğiniz yerlere ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.